Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yeni gelen ligim yerindeyiz. Şöyle bakalım. 400 neydi? Şu puanlarla arkadaşlar buradan çeşitli oyuncular alabiliyoruz. Oyuncular mesela, bu arada bunun bitmesine 4 gün varmış. Ya bunlardan hiçbirine benim ihtiyacım yok zaten. Valverde falan derken yok ya, Lacazette falan. Şu an hiçbirine ihtiyacımız yok arkadaşlar. Zaten güzel oyuncu. Mesela şuradan ne alalım? Bir hızı alalım mı arkadaşlar? Tek maç diyor. Aynen. Hepsinin hızı 99 oluyormuş arkadaşlar. Çok güzel bir özellik gerçekten de. Takımda zaten ayarlı diye hatırlıyorum. Aynen. Baston Akanji. Abi bu kadro ne? Leroy Sané'yi de al abi ya. Saçma sapan kadro kuruyorsun. Akanji dursun lan. Ondan sonra Kulusevski yeni transferimiz. Onu da denemek istiyorum bu maç. Musiala seni kim koydu abi oraya? De Bruyne ile başlıyor. Bir yeni transferimiz. Abi sen ne geziyorsun orada? Hello. Boşuna seni almayacağım yani. Boşa şey etme. Tamam. Başka kim alalım arkadaşlar hemen? Barella da yeni geldi de yani 98 oluyormuş o kadar. Messi falan derken Pedri'yi belki kullanmayız, o yüzden çıkardım. Saka'nın kartı da var. Bu arada Tonali yok. Tonali'yi nereye koymuşum lan ben? Heh. Tonali'yi kesin kullanacağım. İki tane de tam Messi falan. Tamam, böyle kullanalım bir. Ama ben Ronaldo ile başlayacağım tabii ki de. Rashford'u ikinci yarı forvet alabiliriz. Messi falan da tamam arkadaşlar, gayet güzel. Maçtaki roller diyelim. Biraz 2 dakika gitmiş. Ronaldo nerede? Kafa toplarına çıkar abi. Güzel. Şimdi hepsinin hızı 99 olacak. Tabii burada gözükmüyor. Şuradan efsaneyi seçiyoruz tabii ki de. Zor olsun. Şimdi göstereceğim sizlere arkadaşlar orayı. Evet, gördüğünüz gibi Ronaldo 101'lik kartı. Hızına bakalım arkadaşlar. Hız 99 oldu. Hepsinin hızı 99 oldu. Delight 92, 102, 103 Neymar, evet.
Daha sonrasında bakıyorum. Rashford niye 99'da kalmış onu bilmiyorum. Çünkü onun hızı 99. O yüzden etki etmemiş. Hızı düşük olanlar artmıştır bayağı. Bu Akanji falan da gayet güzel. Kulusevski falan. Hemen Sivasspor ilk maçına ligde Kayserispor'a karşı. Mükemmel bir maç bizi bekliyor. Hepsinin hızı 99. Şu an zaten benim normalde oyuncular çok hızlıydı. Leroy Sané falan, Diaby. O yüzden fazla etki yapmamıştır onlarda ama hızı düşük olanlar etkiliyor. O yüzden de genini de yükseltiyor. Şimdi Tchouaméni pas Erling Haaland'a. Haaland gidiyor. Haaland. Haaland vurdu kaleci. Bilal kurtardı topu. Hüseyini. Karimi. Bilal Bayazit. Bir ofansifle başlamak lazım bu maçı. Karimi. Cardozo. 102'lik Deli. Şimdi N'Golo Kante. Şu an bir şeye bakamam.
Orta sahada.
Karimi. Marquinhos. Şöyle yerden bir uzun top. Neymar.
Maç bitsin göster.
103'lük Neymar, hatırlatalım tekrar. Direkt 103 oldu yani. Yüzlüktü zaten hızı.
Benim rakibim de 103 oldu. Niye bilmiyorum.
Sana demedim ki gerizekalı mısın? Haaland yükseldi. Alamadı kafayı Hüseyin'i. Önde baskı geldi Ronaldo. Ronaldo gidiyor tek başına. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo savunma. De Bruyne vuracak. De Bruyne. Yok böyle gol. Tüm taraftara gelsin diyor. Kevin De Bruyne. Harika bir şut sol ayak. İşte Ronaldo o kadar bekledi ki. De Bruyne sol ayak.
Maç bitsin benim golü göster.
Top direkten ağlarla girdi.
Pedro orta sahadan ta. Kaleci
Harika oldu gerçekten de. Gol, maç mükemmel başladı. Kayserispor karşısında 1-0 öndeyiz. Gökhan Saz da aldı topu önüne. Gökhan. Oyuncular o kadar hızlı ki yani uçuyorlar. Çok iyi bir özellik gelmiş gerçekten de. Şimdi Morte'ye doğru çıkardı topu. Kadroyu da kendi başına değiştirmiş. Ben onu anlamadım. Alakasız bir kadro kurmuştu. Demin oynadığım kadroyla yani kurdum kadroyu ama buraya farklı bir şekilde yansıtmış. Ronaldo. Ronaldo abi. Karol'ü geçemedik. Bu arada efsanevi de oynadığımız için biraz zor yapmışlar ama orada Ronaldo'ya yetişmesi de zordu be. Gökhan Sazdağ, Cardozo. Omuzu vurdu orada. Ronaldo. Haaland alır mı?
Harikasın be De Ligt. Ronaldo'nun arapası. Erling Haaland duracak. Haaland döndü, mükemmel 2-0. Erling Haaland. Harika maç ya. Orada bir an atamaz dedim ama topu alışı iyi oldu. Alamaz sandım. Dayanıklıklarını 99 yapsam var ya mükemmel olur aslında. Çünkü dayanıklar düşük mesela Neymar'ın falan. Neymar aldı önüne. Neymar. Neymar. Abi bir yavaşlama özelliği var ya topu sağa çekince. Önde bir baskı var. Atama. Lige 3 puanla başlarsak mükemmel olur. Şampiyonluk için. De Ligt mükemmel baskı sonuç getirdi. De Bruyne, Ronaldo daha niye geliyorsun abi? Zaten ofansif oynuyor. Sen geriye niye getiriyorsun kendini? Bu arada bizim oyuncu aşırı yoruldu ya. Niye öyle oldu? Çok mu şey yaptık? Zorladık. Kevin De Bruyne, Kante, Ronaldo. Maçın da ilk yarısı bitiyor. 2-0. Harika bir maç. Harika gollerle 2-0 bitirdik. Güzel, gayet güzel. Bence bu etkinlik güzel olmuş. Sonunda büyük ihtimalle kupa kaldırıyor. Aslında Şampiyonlar Ligi falan da olsa bu ana lig gibi yani. Şuradan bir gidelim.
Bir şey göster.
Tchouaméni. Kevin De Bruyne. Ronaldo'ya yetiştiremedi. De Bruyne gibi bir oyuncu pas yetiştiremedi. Karol çok iyi sıyrıldı. Karmi. Miguel Cardozo. Cardozo mükemmel ortası direkten döndü. Çok iyi orta kesti bu arada. Neymar. Neymar'ın arapası. Erling Haaland hareketleniyor. Haaland çaprazda. Haaland vurdu. O kadar çok bekledi ki. Davis o da bekledi bir saat. Plase için çok bekledi. Karimi. Ramazan Civelek. De Ligt. Bir değişiklik şartı oldu bize. Haaland. Ronaldo sağda istiyor. Ronaldo. Ronaldo kesti. Haaland'a doğru Bilal. Bir değişiklik yapalım hemen. Bayağı yoruldu oyuncular zaten. Kulusevski'yi çok merak ediyorum bu arada. Yeni transferimiz evet. Jude Bellingham'ın da hızında bir artış göremedim yani. Niye öyle oldu? Gabriel Martinelli girebilir. Marcus Rashford. De Bruyne'yim lan Bellingham'ı mı alsam Messi. Şimdi Messi 101 olduğu için hızı da yüksek olduğu için düşünemiyorum. Tonel'de 99 olmuş.
Bekle bir daha göster. Dur.
Tamam. Oluyor, ben de atıyorum.
Ama yani ofansif kaleci falan da değil ha.
Şimdi Marquinhos paslarla hemen ilerliyoruz. Değişiklikler henüz yapılmadı. Ronaldo'ya çok güzel, çok kaliteli pas. Ronaldo ortasını kesti. Haaland yükselecek ama. Orta maalesef yine berbat. Oraya bir şöyle orta açacak adam olmamız lazım. Delight. Bu arada Cancelo da, Arnold da var da Cancelo da bir başka ya. De Bruyne ara pası. Bu arada değişiklikler bir türlü olmadı ya. Bir faul falan yapın da. Ronaldo, Ronaldo ve gol! 3-0. Maçtan çıkmadan önce farkı 3'e çıkaran golü atıyor Kayserispor karşısında. Değişiklikler de oldu bu arada. Allah'ım, Rashford'a bakar mısın? Zaten Rashford 99 hız da maçta böyle olmuyor ama ben onu hatırlamıyorum yani. Normal olarak. Bir kart çıktı, Rashford girer girmez herhalde kartı gördü. Neyse. Marcus Rashford'un sarı kart görmesi. Acaba cezalı falan oluyorlar mı? 4 sarı kart mıydı? Pas. Şimdi Carlos Mane etkili geldi ilk kez Kayserispor. Marquinhos gayet güzel. Kulusevski sür abi. Kulusevski mükemmel ara pası. Harika ara pası. Rashford gidiyor. Rashford. Sakin olun diyor. Sakin. Harika. Abi ya Kulusevski de bak beğendim yani, o pası çok iyiydi. Normalde atamıyorlar. Ara pasını yani üstüne falan atıyorlar. Lige çok iyi başladık. O pası attırmamamız lazımdı. Arkada gerçekten de çok klas gol attı Kayserispor. O golü attıracak zaten oyun. Harika orta kesti. Normalde bizimkiler kalecinin üstüne atıyor. Rashford çok zorladı. Kemen. Faul kararı. Herhalde bu Kayserisporlu oyuncuların hızları da 99 oldu. Yetişiyorlar çünkü. Mükemmel bir maç. Messi alır diye koşuyordu bir. Ah be Messi. Top değmedi herhalde ayağına. Şimdi değmek istiyor ama Messi. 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 102 oldum diyor. Yani atmayayım mı diyor golü. 102'lik oldum diyor. O golü atarım diyor.
5-1. Tonali de çok sert dalıyor. Neyse, maçın son düdüğü geldi. 5-1'lik harika galibiyet. İlk haftaydı arkadaşlar. Diğer maçlarda görüşmek üzere.